Merhaba değerli öğrenciler. Geçen dersimizde Tanzimat birinci dönem sanatçılarından bahsetmiştik. İkinci döneme giriş yapmıştık. Bu dersimizde Tanzimat ikinci dönemle devam edeceğiz. Tanzimat ikinci dönemi başlatan sanatçımız Recaizade Mahmut Ekrem'le dersimize başlayalım. Dönemde üstad olarak tanınıyor. Edebiyat kuramcısı, teorisyen olarak yeniliklere öncülük ediyor aynı zamanda. Yol göstericiliğiyle öne çıkan sanatçımız Servet-i Fünun edebiyatının oluşmasına zemin hazırlamıştır. Eski edebiyatı savunanlara karşı yeni edebiyatı savunmuş, özellikle Muallim Naci ile kafiye ve edebiyat konusunda tartışmalara girmiştir. Muallim Naci eski edebiyatı savunmuştur. Kafiyenin göz için olduğunu söylemiştir. Recaizade Mahmut Ekrem ise ona karşı çıkarak kafiyenin kulak için olduğunu söylemiştir. Şiirle ilgili görüşlerini ve eleştirilerini Zemzeme adlı şiir kitabının ön sözünde açıklıyor Recaizade Mahmut Ekrem. Ona göre şiirin tek gayesi güzelliktir. Şiirin gayesi olan güzellik ise tabiat ve insandan oluşmaktadır. Güzel olan her şeyin şiirin konusu olabileceğini söylemiştir. İnsanı düşündüren, insanı hüzün veren şiirin güzel şiir olduğunu belirtmiştir. Şiirlerinde romantizm akımından etkilenmiştir. Fakat roman ve öykülerinde realizm akımının etkisinde kalmıştır. Aşk ve doğa şiirlerindeki başlıca temadır. Aynı zamanda ölüm konusunu da sık sık şiirlerinde işlemiştir. Bunda genç yaşta ölen çocuklarının da etkisi olmuştur. Bütün eserlerinde sanat için sanat anlayışını benimsemiştir. Türk Edebiyatı'nda ilk realist roman olan Araba Sevdası adlı eserde Bihruz Bey adlı miras yedi bir gencin etrafında yanlış batılılaşma konusunu anlatmıştır. Afife Anjelik ise Türk Edebiyatı'nda ilk romantik dram olarak kabul edilmekte. Bir de Atala şeklinde bir tiyatro eseri var. Bu eser de Fransız romantiklerden Chateaubriand'ın aynı romanın tiyatroya uyarlanmış biçimidir. Atala Türk Edebiyatı'nda romandan tiyatroya çevrilen ilk eserimiz olarak kabul ediliyor. Bu da önemli bir bilgiydi. Şimdi eserlerine bakalım. Romanlarında Araba Sevdası'nı görüyoruz. Öyküsünde Muhsin Bey ve Şemsa eserlerini görüyoruz. Şiir olarak Name-i Seyyar, Yadigar-ı Şebap, Pejmürde, Zemzeme, Nijat Ekrem ve Nefrin eserleri var. Tiyatro eserlerinden ise Afife Anjelik, Atala, Vuslat yahut Süreksiz Sevinç, Çok Bilen Çok Yanılır eserleri var. Eleştiri türünde ise Takdiri Elhan ve Zemzeme Mukaddimesi adlı eserlerini görüyoruz. Roman ve öyküleriyle tanınan Sami Paşazade Sezai'den bahsedeceğiz şimdi. Roman ve öykülerinde realizm akımının etkisinde kalmıştır. Öykülerindeki teknik romanlarındaki teknikten daha güçlüdür. Önemsiz konu ve olayları ruh çözümlemeleriyle, günlük konuşma diliyle işler. Eserlerinde gözlem önemli bir yere sahip, aynı zamanda betimlemelerde ağır ama konuşma bölümlerinde sade bir dil kullanmış yazarımız. Türk Edebiyatı'nda batılı anlamda ilk öykü örneklerini yazmış. Pandomima ve Kediler adlı öyküleri de ünlüdür. Şiir isimli bir tiyatro eseri var.
Rumuz-u Edep adlı eserinde anı, söyleşi, hikaye gibi yazıları var. Küçük Şeyler ise batılı anlamda ilk öykü örneklerini içeriyor. Ö S Y M iki bin on üç yılında Küçük Şeyler'de bulunan Pandomima isimli bir öyküyü sormuştur. Sergüzeşt romanı ise romantizmden realize geçişte bir köprü görevi görmektedir. Eserde romantizmin özellikleri ağır basar ve esaret teması işlenir. Dilber adında bir esir kızın acıklı yaşamı realist tarzda anlatılır. Bu sebeple Sergüzeşt romanı edebiyatımızda önemli bir yere sahip. Nebizade Nazım'dan bahsedeceğiz şimdi. Edebiyata şiirle başlayan sanatçımız daha çok roman ve öyküleriyle tanınıyor. Naturalizm ve realizmden etkilenmiş sanatçımız bu anlayışta başarılı denilebilecek eserler yazmıştır. Roman ve hikaye konularını İstanbul'un dışına çıkarmış, ilk kez köy yaşamını ve köy insanını konu edinmiştir. Karabibik adlı eseri ilk köy romanımız olarak kabul edilir. Zehra adlı eseri ise ilk psikolojik roman denememizdir. Öykülerinde ise Yadigarlarım, Haspa, Zavallı Kız, Bir Hatıra, Sevda gibi eserleri görüyoruz. Şiirlerinde ise Heves Ettim, Hatırayı Şebap, Mini Mini yahut Yine Heves Ettim şeklinde eserleri var. Şimdi tanzimatçılarla aynı dönemde yaşamasına rağmen sanat anlayışı olarak onlardan farklı olan yazarımızdan Muallim Naci'den bahsedeceğiz. Eski şiirin temsilcisi olarak tanınmasına rağmen batılı şiir tarzında başarılı örnekler de yazmış yazarımız. Türk Edebiyatı'nda eski yeni tartışmasında eski edebiyat taraftarlarının ve ılımlıların lideri olarak kabul edilmiş. Recaizade Mahmut Ekrem'le yaptığı kafiye tartışmasıyla da tanınıyor. Recaizade Mahmut Ekrem az önce bahsettiğimiz gibi kulak için kafiye anlayışını savunuyor ama Muallim Naci kafiyenin göz içinde olduğunu söylemiştir. Gelenekçi şiir anlayışının temsilcisi olarak da kabul ediliyor. Şiirlerinde aruz ölçüsünü kullanmış ve yalnızlık, doğa, karamsarlık, gurbet gibi konuları işlemiş. Şiirlerinde yalın ve sade bir Türkçe kullanmış. Halk edebiyatı nazım biçimlerinden de yer yer faydalanmıştır. Köylü Kızların Şarkısı adlı şiiri edebiyatımızda köyden söz eden ilk şiirdir. Diğer şiirlerinden bahsedelim. Firuzan, Şerare, Ateşpare. Eleştiri türünde Demdeme, yazmış bulundum eserleri var. Anı türünde ise Medrese Hatıraları ve Ömer'in Çocukluğu bilinen eserleri. Araştırma inceleme türünde Osmanlı Şairleri, Edebiyat Bilgileri gibi eserleri var. Mektup türünde ise Muhaberat ve Muhaverat isimli eseri ve Mektup isimli eseri var. Aynı zamanda Heder isimli bir tiyatro oyunu mevcut. Tanzimat ikinci dönem sanatçılarının isimlerinin akılda kalmasını kolaylaştırmak için bir kodlama sistemimiz var. Sanırım kelimesinin baş harfleri bir sanatçıyı temsil ediyor. S harfi Sami Paşazade Sezai'yi, A harfi Abdülhak Hamit Tarhan'ı, N harfi Nebizade Nazım'ı, R harfi Recaizade Mahmut Ekrem'i, M harfi ise Muallim Naci'yi temsil ediyor.
Şimdi Servet-i Fünun dönemi sanatçılarından bahsedeceğiz. Öncelikle Servet-i Fünun dönemini şöyle bir hatırlayalım. Servet-i Fünun topluluğu adını Servet-i Fünun dergisinden alıyordu. Servet-i Fünuncular ilk defa bilinçli bir şekilde bir araya gelmişler ve kendilerine Edebiyat-ı Cedideciler yani Yeni Edebiyatçılar ismini vermişlerdir. Fakat daha sonra bu isim Servet-i Fünun topluluğu olarak kullanılmıştır. Servet-i Fünun edebiyatının kapsadığı dönem İkinci Abdülhamit dönemine denk geliyor. Yani bu dönemde baskı vardı, istibdat vardı. Bu sebeple sanatçılar siyasi ve toplumsal konulardan uzak durmuşlardır eserlerinde. Servet-i Fünun edebiyatının oluşumunda az önce de bahsettiğimiz gibi Recaizade Mahmut Ekrem etkili olmuştur. Abdülhamit Tarhan da Servet-i Fünuncular üzerinde büyük bir etki sağlamıştır. Öncelikli olarak Tevfik Fikret'ten bahsedeceğiz. Servet-i Fünun edebiyatının şiir alanındaki en büyük temsilcisidir Tevfik Fikret. Kendisini fikri, irfanı ve vicdanı hür bir şair olarak nitelendirmiştir. Servet-i Fünun döneminde özellikle aşk, doğa, günlük yaşamda karşılaşılan bazı küçük olayları konu etmiştir. Bu dönemde sanat sanat içindir anlayışını benimsemiş. Fakat Servet-i Fünun döneminden sonra sanatın toplum için olduğu görüşünü benimsemiş. Şiirlerinde toplumsal konulara yönelmiştir. Hürriyet ve vatan konuları bu şiirlerinin başlıca temalarındandır. Şiirlerinde bilim, fen, teknik, insanlık gibi konuları da işlemiş. Tevfik Fikret şiirlerde beyit bütünlüğünü kırarak nazmı nesre yaklaştırmıştır. Yani şiiri düz yazıya yaklaştırmış, anlamın bir beyitte tamamlanması geleneğini ortadan kaldırmıştır. Şiirlerinde genellikle aruz ölçüsünü kullanmıştır. Fakat aruz ölçüsünü Türkçe'ye başarılı bir şekilde uygulamıştır. Hece ölçüsünü sadece çocuklar için yazdığı şiirlerde kullanmış. Tevfik Fikret aynı zamanda şiirlerinde biçime önem vermiştir. Parnasizm akımından etkilenmiştir. Tevfik Fikret'in manzum hikaye türünde şiirleri var. Balıkçılar, Nesrin, Ramazan Sadakası, Hasta Çocuk bunlardan bazıları. Şiirlerinde yabancı sözcüklere ve tamlamalara çokça yer vermiştir. Fakat ikinci döneminde dili daha sade ve anlaşılır bir şekilde kullanmıştır. Avengi Tasvir adlı şiirinde on iki sanatçının tasvirini ve tahlilini yapmış. Sis şiiri çok önemlidir. Genellikle sorularda da karşımıza çıkar. Bu şiir toplumu sıkan hürriyetsizliğe karşı yazılmıştır. İstanbul'u olumsuz yönleriyle ele almış yazarımız. İkinci Abdülhamit yönetimini ve buna boyun eğenlere nefretini bu şiirinde anlatmış. Yahya Kemal bu şiire karşılık Siste Söyleniş adlı şiirini yazmış. Tarihi Kadim şiirinde ise Mehmet Akif'le tartışmaya girmiştir. Çünkü bu şiirde din kurumunu ve tarihi eleştirmiştir. Gençlere öğüt verdiği Ferda adlı şiiri Atatürk'ün gençliğe hitabesine ilham kaynağı olmuş. İttihatçıların milli heyecanı dile getiren bir şiir yazma isteği üzerine Millet Şarkısı adlı şiirini yazmıştır.
Rubab-ı Şikeste yani kırık saz anlamına gelen bu kitap ilk şiir kitabı. Aşk, kahramanlık, aile sevgisi, doğa gibi konuları işlemiş. Servet-i Fünun tarzındaki şiirleri bu kitabında yer alıyor. Haluk'un Defteri, sanatçının sosyal, ahlaki, milli duygularını içeren Haluk'un kişiliğinde Türk gençlerine seslendiği, öğüt verdiği didaktik yani öğretici türdeki eseri. Şermin adlı eserinde ise hece ölçüsüyle çocuklar için yazdığı şiirler bulunuyor. Bu eseri de sorularda karşımıza sıkça çıkmakta. Şimdi Tevfik Fikret'in eserlerinin karikatürize edilerek öyküleştirildiği bir videoyu izleyeceğiz.
Konumuz Tevfik Fikret. Tevfik Fikret, Servet-i Fünun döneminde en önemli iki şairden biri, aynı zamanda edebiyatımızda Parnasizm denilince akla gelen ilk şair. Tevfik Fikret bir gün evdeyken Avrupa'ya giden oğlu Haluk'un defterini bulur. Haluk'un defterinde Haluk çocukluğunu anlatmıştır. Haluk'un çocukluğunu anlattığı defteri okurken duygulanmaya başlar. doksan beşinci sayfaya doğru geldiğinde daha fazla dayanamaz. Çıkıp İstanbul sokaklarında hava almak ister. Dışarı çıktığında hiç sevmediği bir manzarayla karşılaşır. O çok sevdiği İstanbul sisler altındadır. Ve bu sisler altındaki İstanbul Tevfik Fikret'in hiç hoşuna gitmez. Bu tarihi kadim şehir sisler altında çok iğrenç bir hal almıştır. Tevfik Fikret yürümeye devam eder ve az ileride balıkçıları görür. Balıkçıları gördüğünde biraz daha hüzünlenir. Çünkü balıkçılar ona geçim sıkıntısını hatırlatmaktadır. Balıkçıların önünden hüzünle geçen Tevfik Fikret ileride rübap rübap bap rübap rübap bap diye şarkı söyleyen küçük bir kız görür. Bu rübap rübap bap rübap rübap bap diye şarkı söyleyen küçük kızın önünde bir de kırık bir saz bulunmaktadır. Küçük kız Tevfik Fikret'in ilgisini oldukça çeker ve küçük kızın yanına gider. Rübap şarkısını söyleyen küçük kıza sorar. Senin adın ne ve ne yapıyorsun? Rübap şarkısını söyleyen küçük çocuk cevap olarak adım Şermin ve millet şarkısı söylüyorum der. Tevfik Fikret de bunun üzerine bu sisli havada aman dikkatli ol, hasta olma çocuk diye ekler. Eserlerle ilgili notlar. Sis. Tevfik bu şiir ile İstanbul'u ilk defa kötü bir yer olarak anlatmıştır.
Şermin, Tevfik Fikret'in çocuklar için hece ölçüsüyle yazdığı şiir kitabıdır. Rübab-ı Şikeste, Tevfik Fikret'in Servet-i Fünun anlayışını yansıtan şiirlerini topladığı eseridir. Haluk'un Defteri, Avrupa'ya giden oğlu Haluk için kaleme aldığı eserdir. Balıkçılar, açlık ve yoksulluk içindeki bir balıkçı ailesinin dramatik hayatını anlattığı manzum hikayedir. Tarihi Kadim, Tevfik Fikret ile Mehmet Akif Ersoy arasında tartışmaya neden olan şiiridir. Millet Şarkısı, istek üzerine Tevfik Fikret tarafından kaleme alınan coşkulu bir marştır. Hikayede geçen eserler: Haluk'un Defteri, Haluk'un Çocukluğu, doksan beşe Doğru, Sis, Tarihi Kadim, Balıkçılar, Rübab-ı Şikeste, Rübab'ın Cevabı, Şermin, Millet Şarkısı, Hasta Çocuk.
Diğer bir yazarımız Cenap Şahabettin. Servet-i Fünun şiirinin Tevfik Fikret'ten sonraki en önemli temsilcisi. Hem şiir hem de düz yazı türünde eserleri var fakat asıl önemli yanı şairliği. Şiirlerinde müzikaliteye önem veriyor. Müzikalite açısından aruz ölçüsünün zengin olduğunu düşünüyor. Bu sebeple eserlerini aruz ölçüsüyle yazıyor. Cenap Şahabettin hece ölçüsünü küçümseyerek parmak hesabı şeklinde nitelendiriyor. Şiirinde ahenk unsurlarına oldukça önem vermiş. Aşk ve tabiat şiirlerindeki başlıca temalardır. Cenap Şahabettin'e göre sanat, sanat içindir. Doğa şiirleri kişinin iç dünyasını yansıtmada bir araç olmuştur. Servet-i Fünun sanatçıları arasında tabiatı en çok işleyen şairimizdir. Şiirlerinde hiç duyulmamış mecazlara, betimlemelere, imgelere sıkça yer veriyor. Sembolizm ve Parnasizm akımından etkilenmiştir. Dili oldukça ağır ve sanatlıdır. Elhan-ı Şita şiiri herkes tarafından bilinmekte. Bu şiirinde kış mevsimini anlatır. Kar yağışının kendisinde bıraktığı izlenimleri yazmıştır eserinde. Sanatçının düz yazıda kullandığı dil şiirlerine göre daha sade bir dildir. Tamat isimli gençlik şiirlerini yazdığı bir şiir kitabı var. Özdeyişlerinin bulunduğu Tiryaki Sözleri adlı bir eseri var. Avrupa Mektupları, Hac Yolunda, Suriye Mektupları, Afak-ı Irak ise gezi yazısı türünde eserler. Bunları gezi konusunda işlemiştik. Körebe, Yalan, Küçük Beyler isimli tiyatro türünde eserleri var. Shakespeare ve Kadı Burhanettin üzerine de yapmış olduğu incelemeler var. Şimdi modern anlamda Türk romanının kurucusu olan Halit Ziya Uşaklıgil'den bahsedeceğiz. Servet-i Fünun edebiyatının roman ve öykü türündeki en önemli ismi. Türk edebiyatında batılı anlamda ilk romanları yazmıştır. Realizm akımından ve naturalizm akımından etkilenmiştir. Alışılmışın dışında bir söz dizimi kullanılır. Yer yer eksiltili cümlelere, devrik cümlelere, cümlenin sonunda değişik zamanlı fiillere yer vermiştir. Genellikle eserlerinde sanatlı ve ağır bir dil kullanmıştır. Cumhuriyet'ten sonra eserlerindeki dili sadeleştirmiştir.
Romanlarındaki teknik oldukça güçlüdür. Hatta kusursuz olduğunu söyleyebiliriz. Roman ve öykülerinde kişiliğini gizlemiştir. Tanzimat birinci dönemde olduğu gibi araya girerek bilgiler vermemiştir. Romanlarında gözlem önemli bir yere sahiptir. Aynı zamanda ruh çözümlemeleri çok önemlidir sanatçımız için. Kahramanların iç ve düş dünyalarını başarılı bir şekilde yansıtmış eserlerinde. Romanlarında aydın, öğrenim görmüş, sanat ve edebiyattan anlayan kişi ve çevrelerini, öykülerinde ise halkın yaşayış ve adetlerini anlatmıştır. Eserlerindeki kişiler genellikle kendi çevresinde bulunan kişilerdir. Romanlarında İstanbul'u anlatmış, öykülerinde ise Anadolu'dan, köy yaşamından, kasabalardan yaşayışlara yer vermiştir. İstanbul'un dışına çıkmıştır. Öykülerinde kullandığı dil romanlarına göre daha sadedir. Eserlerinde bireysel konular işlediğini görüyoruz. Karamsarlık, hayal kırıklığı, mutluluğu arayıp bulamama, aşk gibi. Türk Edebiyatı'nda ilk mensur şiir örneklerini vermiştir. Mensur şiir türünün de öncüsüdür aynı zamanda. Eserlerine bakalım şimdi. Mavi ve Siyah, Aşk-ı Memnu, Kırık Hayatlar, Bir Ölünün Defteri, Sefile, Nemide, Ferdi ve Şürekası roman türündeki eserleri. Anı türündeki eserlerini önceki derslerimizde görmüştük. Saray ve Ötesi, Kırk Yıl, Bir Acı Hikaye anı türündeki eserleri. Bir Yazın Tarihi, Solgun Demet, Aşka Dair, Hepsinden Acı eserleri ise öykü türündeki eserler. Kabus, Fare ve Firuzan tiyatro türünde yazdığı eserleri. Makale deneme tarzında yazdığı da Sanata Dair isimli bir eseri bulunuyor. Şimdi Mehmet Rauf'tan bahsedeceğiz. Eserlerinde Servet-i Fünun anlayışına uygun olarak romantik aşkları, duyguları, hayalleri, hüznü, karamsarlık gibi konuları ele almıştır. Toplumsal konulara yer vermemiştir. Romanlarında psikolojik tahliller önemli bir yere sahip. Bunu Halit Ziya'da da görmüştük. Ve bunda çok başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Çevre ve kişi betimlemelerine çok fazla önem vermemiş yazarımız. Halit Ziya Uşaklıgil'in etkisinde kalmış yazarımız. Onun kadar başarılı olamasa da daha sade bir dil kullanmıştır. Eserlerindeki kahramanlar aracıyla duygu ve düşüncelerini yansıtmıştır okuyucuya. Eserlerinde realizmin etkisi vardır fakat romantizm akımından da etkilendiğini söyleyebiliriz. Şimdi önemli bir noktamız var. Türk Edebiyatı'ndaki ilk psikolojik roman olan Eylül adlı eserini yazmış yazarımız. Halas adlı romanında Kurtuluş Savaşı yıllarını anlatmış. Ferdayı Garam, Genç Kız Kalbi, Karanfil ve Yasemin, Böğürtlen gibi roman türünde başka eserleri de mevcut. Öykü türünde ise Kadın İsterse, Aşıkane, Bir Aşkın Tarihi, Son Emel isimli eserleri bulunuyor. Mensur şiir türünde ise Siyah İnciler adlı eseri var. Sansar, Pençe, Cidal adlı eserleri ise tiyatro türünde yazılmış eserleri.
Şimdi Servet-i Fünun döneminde eleştiri yazılarıyla tanınmış olan Hüseyin Cahit Yalçın'dan bahsedeceğiz. Eski edebiyata karşı yeniliği, yeni edebiyatı savunan yazılar yazmış Hüseyin Cahit Yalçın. Gazetecilik yönü olan sanatçımız Tanin isimli bir gazetede çıkarmıştır. Romancılığa başladığı zaman Ahmet Mithat'ın etkisinde kalmıştır. Hikayeleri teknik açıdan çok başarılı değildir ama olay anlatımında yazarımızın başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Realizm akımının etkisinde eserler vermiş ve sanat için sanat anlayışını savunmuştur. Fransızcadan çevirdiği ve Fransız ihtilalini konu alan Edebiyat ve Hukuk makalesi Servet-i Fünun dergisinde yayınlandıktan sonra dergi kapanmış ve Servet-i Fünun edebiyatı sona ermiştir. Eserlerinden bahsedelim. Nadide ve Hayal İçinde roman türündeki eserleri, Hayat-ı Muhayyel, Niçin Aldatılmış, Hayat-ı Hakikiye sahneleri ise öykü türündeki eserleri, Kavgalarım eleştiri türünde yazdığı bir eser, aynı zamanda anı türünde de Edebi Hatıralar ve Siyasi Hatıralar isimli eserleri bulunuyor. Son olarak Servet-i Fünun dönemi sanatçılarımızdan Süleyman Nazif'ten bahsedeceğiz. Bu dönemde bireysel konuları işlemiş fakat bin dokuz yüz sekizden sonra toplumsal konuları işleyerek toplum için sanat anlayışını benimsemiş Süleyman Nazif. İtilaf devletlerinin İstanbul'u işgal etmesi üzerine yazdığı Kara Bir Gün adlı yazısından dolayı Malta'ya sürgün edilmiştir. Malta'dayken yazmış olduğu vatan konulu şiirleriyle tanınmıştır. Şiirlerinde Namık Kemal'i örnek almış, vatan, millet, hürriyet konularını işlemiştir. Gizli Figanlar, Batarya ile Ateş, Firak-ı Irak adlı şiirleri var. Monografi türünde ise Namık Kemal, Mehmet Akif Fuzuli isimli eserleri bulunuyor. Monografi, bilimsel alanlarda özel bir konu ya da sorun üzerine yazılmış, kendi başına bir bütün oluşturan kitaplara verilen isimdir aynı zamanda. Onu da öğrenmiş olalım. Çal Çoban Çal, Malumu İlam, Tarihin Yılan Hikayesi adlı eserleri de makale türünde yazmış olduğu eserler. Servet-i Fünun dönemi sanatçılarının akılda kalmasını kolaylaştırmak için yine bir kodlama sistemimiz var. Sahte hacim kelimesinin büyük harfle yazılmış olan harfleri bir sanatçıyı temsil ediyor. S harfi Süleyman Nazif'i, H. Halit Ziya Uşaklıgil'i, T. Tevfik Fikret'i, H. Hüseyin Cahit Yalçın'ı, C. Cenap Şahabettin'i, M. Mehmet Rauf'u temsil ediyor. Burada dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.